Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için sınava uygun 5 tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Biraz daha yakınlaştıralım mı? Şöyle yapalım. Bu durum Uygurlarda aşağıdakilerden hangisinin gelişmesine ortam hazırlamamıştır? Bakalım. Orta Asya'da göçebe yaşam tarzını benimseyen Türkler Uygurlar döneminde yerleşik hayata geçmişler ve tarımsal üretime önem vermişlerdir. Bunlar yerleşik hayata geçtikten sonra neye değer verecekler, neye önem verecekler, hangi alanlarda gelişme yaşanacak? 1. Şehir mimarisi, kalıcı mimari eserler. 2. Ziraat kültürü, tarıma götürür bizi. 3. Şehir kültürü, şehirleşme başlayacak ve Uygurların şehirlere verdikleri isme biz balık diyeceğiz. Yazı, dil ve edebiyat, mesela töre yazılı hale gelecek değerli arkadaşlarım. Kalıcı yazılı eserler bırakılabilecek. Ancak hayvancılık konar göçer yaşamda gelişen bir durumdur. Tarım deseydi alabilirdik. Hayvancılık konar göçer yaşamda gelişirken yerleşik hayatta tarım gelişir. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Bu diyaloğa göre bahsedilen devletin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Köksal Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Mustafa Türk tarihinin ilk kervansaraylarını yapmışlardır. Cihan ilk Türk İslam medresesini kurmuşlardır. Yani Orta Asya'da Türk İslam sentezini başlatan devlettir bu. Bu devlet tabii ki Karahanlılardır. Gazneliler denilince aklımıza Gazneli Mahmut geliyor. Hindistan üzerine düzenlediği seferler geliyor. Büyük Selçuklular halifeyi korumuşlardır. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı Tuğrul Bey'e verilmiştir. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Eyyubiler Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçların elinden geri almışlardır. Cevabımız Karahanlılar. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi divanın bölümlerini bilmemiz lazım. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfının alanlarından hangilerinde hizmet verdikleri söylenebilir? Öncelikle ilmiye neyi esas alıyor? Din, eğitim. Not almalısınız değerli arkadaşlarım. Ve hukuku esas alıyor. Anlaştık mı? İki tane sınıf daha var. Seyfiye sınıfı. Seyfiye idari ve askeri işlere bakarken Kalemiye sınıfı yazı ve mali işlere bakar. Şimdi din, eğitim ve hukuk dedik değil mi? Tedris kelime anlamı öğrenim demek. Eğitime götürür mü? Götürür. Ordu komutanlığı yani Serdar-ı Ekrem. Bu bizi neye götürür? Seyfiye'ye götürür. Seyfin kelime anlamı kılıç demek zaten. Oradan çıkarabilirsiniz. Hukuk ve adalet. Vermiş miyim? Vermişim. Cevabımız 1 ile 3. Divanın bölümlerini bilmeniz lazım. Çıkma ihtimali yüksek. Geldik diğer sorumuza. İtalya'nın deniz harekatına yönelmesinde amaçlarından hangileri etkili olmuştur? İtalya, Trablusgarp'ta kesin bir sonuç alamayınca deniz harekatına başlayarak 12 adayı işgal etmiş ve Çanakkale Boğazı'na saldırmıştır. Sevgili arkadaşlarım, İtalya'nın buradaki amacı nedir biliyor musunuz? İtalya'nın buradaki amacı Osmanlı'yı barışa zorlayıp savaşı bitirmek. İlk öncül ulaştık. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak ile alakalı bir durum yoktur. Bir devlet siyasi yalnızlıktan nasıl kurtulmaya çalışır? Başka devlete yanaşarak. O yüzden bunu ele sömürgecilik faaliyetlerini durdurmak durdurmuyor burada. Devam ettiriyor. Zaten Trablus'u almasındaki amaç, yani almak istemesindeki amaç sömürgecilik faaliyetleridir. O yüzden herhangi bir durdurmadan bahsedemeyiz. Cevabımız yalnız bir.
Geldik 5. sorumuza. Buna göre savaşlarından hangilerinde Türk ordusu taarruz harekatını gerçekleştirmiştir? Kurtuluş Savaşı'nda en uzun mücadele Batı cephesinde verilmiştir. Yunan birlikleriyle birçok savaş yapan Türk ordusu bir süre sonra taarruz gücüne ulaşmıştır. Ne demiştik? 4 tane savaş savunma, bir tane neydi? Bir tane saldırıydı. Sevgili arkadaşlarım, sırasıyla 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir ve Sakarya Meydan Savaşı savunma savaşlarıdır. Son savaş yani Başkomutanlık Meydan Savaşı ya da Dumlupınar Meydan Muharebesi ya da Büyük Taarruz saldırı savaşlarıdır. Anlaştık mı? Bizden saldırıyı istediğine göre sadece neyi arayacağız? Büyük Taarruz'u arayacağız ya da Başkomutanlık. Sakarya ve Eskişehir, Kütahya savunma savaşlarıdır. Anlaştık mı? Cevabımız ne olacaktır? Yalnız 1 olacaktır. MSÜ ile ilgili paylaşımlar gelmeye devam edecek. Sınava yakın hangi konular önemli başlığı altında bir paylaşım gelecek değerli arkadaşlarım. Siz hiç merak etmeyin. 5 tane güzel soru hazırlamak istedim sizlere. Denemelerle inşallah full çıkaracağız. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.